Merhaba gençler. Geçen dersimizde dünyadaki iklimi, Türkiye'deki iklim tiplerinden bahsetmiştik. Bu dersimizde ise yeryüzünde ilk yerleşmelerin kurulduğu alanları ve özelliklerini, yerleşmeyi etkileyen doğal ve beşeri faktörleri öğreneceğiz. İlk olarak yerleşmenin tanımıyla başlayalım. Bu arada sadece altını çizdiklerimi yazmanız yeterlidir arkadaşlar. İnsanların barındığı, yaşamının sürdürdüğü ve çeşitli ekonomik etkinliklerinde bulunduğu alana yerleşme denilir. Yerleşmeyi etkileyen faktörler var tabii ki. Ama bunun öncesinde yeryüzünde ilk yerleşmelerin kurulduğu alanlar var. Örneğin Orta Amerika'da Aztek, Aztek ve Maya, e, yine Güney Amerika'da İnka, Mezopotamya, Mısır, Hindistan, Hint, e, Çin gibi medeniyetlerin kurulduğu yerler yeryüzünde ilk yerleşmelerin kurulduğu alanlardır arkadaşlar. Eski çağlarda yaşayan insanlar neden bu alanlara yerleşme ihtiyacı tercih etmişlerdir? Şimdi bu haritada yine numaralandırılmış yerler var. Burada diyor ki eski çağlarda yaşayan insanlar neden bu alanları tercih etmişlerdir? İlk olarak arkadaşlar iklim şartlarının uygun olması, yani çok soğuk olmaması, çok sıcak olmaması, orta ılıman bir iklime sahip olması, su kaynaklarına yakın olması, yer şekillerinin yaşama elverişli olması, ilk insanları bu alanları tercih etmeye sürüklemiştir arkadaşlar. Bu bölgelerin ortak coğrafi özellikleri neler olabilir? İnsanların yaşamına elverişli konumda yer alması, tarıma ve diğer ihtiyaçlara uygun su kaynakları ve toprakların bulunması bu yerleşmelerin ortak özelliğidir arkadaşlar. Yaşama elverişli, tarımı var, ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Suyu, en önemlisi sudur arkadaşlar. İnsanların yerleşmeleri kurması için su ihtiyacı çok önemlidir. Hem hayvancılık için hem tarım için su çok önemli bir kaynaktır. Suyun genelde olduğu bölgelerde yerleşmeler tercih edilmiştir. Toprakların özelliği de çok önemlidir. Çünkü verimli topraklar insanları o bölgeyi tercih etmesine neden olmuştur. İlk yerleşmelerin kurulduğu alanlarda bugün hangi devletlerin sınırları bulunmaktadır diye bakacak olursak, birinci seçenekte e, Maya ve Aztek'te Meksika bölgesi, ikincisinde yine İnkaların bulunduğu bölgede Ekvator, Peru ve Şili, üçüncüsünde Mısır, dörtte Türkiye, Suriye, Irak ve İran, beşte Hindistan ve altıda Çin gibi medeniyetler, yani Çin gibi devletlerin kurulduğu yerler e, ilk yerleşmelerin kurulduğu alanlardır. Bugün günümüzde bu ülkeler vardır. E, ilk yerleşmelerin bulunduğu üç, dört, beş ve altı numarayla gösterilen yerlerde hangi nehirler bulunmaktadır? E, ilk olarak üçte Nil Nehri bulunmaktadır yine. Şu bölgede, Mısır'ın bulunduğu bölgede Nil Nehri bulunmaktadır.
Dörtte ise yine Fırat ve Dicle. Dörtte Türkiye'nin de bulunduğu alanda Fırat ve Dicle nehirleri bulunmaktadır. Beşte ise Indus ve Ganj nehirleri bulunmaktadır. Yine Hindistan'ın bulunduğu bölgede. Altı ise Gökırmak ve Sarıırmak, yani Çin'in bulunduğu bölgede ise Gökırmak ve Sarıırmak dediğimiz nehirler bulunmaktadır. Bu da yine nehirlerin ve su kaynakları yakın yerlerde insanın e, yerleşmeye açık olduğu yerlerde olduğunu gösteriyor bize. Yani su kaynaklarının olduğu yerlerde insanlar yaşamını sürdürmüş ve ilk yerleşmeleri buraya kurmuşlardır. İlk yerleşmeler genellikle hangi sıcaklık kuşağında bulunmaktadır? Nedenini açıklayınız. Sorularla e, açıklarsak daha kolay öğrenebiliriz. İlk yerleşmeler genellikle ılıman kuşaktaki alanlardaki yerleşmelerdir. Çünkü sıcaklık ve yağış şartları, su kaynakları ve insan yaşamına en elverişli yerler orta kuşakta yer almaktadır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, orta kuşakta yer alıyor bütün ilk yerleşmeler. Ee, bu da hem ılıman kuşak olması, sıcaklık ve yağış şartlarına uygun olması, çok sıcak olmaması, çok yağmurlu olmaması, yani insan yaşamına elverişli yerler olması orta kuşakta onların oraya yerleşmesine sebep olmuştur arkadaşlar. İlk yerleşmeler yüksek olmayan düz alanlara kurulmuşken bir ve iki numara ile gösterilen, yani Orta Amerika ve Güney Amerika'da kuzeyinde gösterilen yerlerde yerleşmeler engebeli ve yüksek alanlara kurulmuştur. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? Birinci ve ikinci numaralı yerlerde Maya, Aztek ve İnka'nın bulduğu Meksika, Peru bölgesinde alçak yerler sıcak ve nemden dolayı durulamayacak bir vaziyettedir. O yüzden insanlar yükseklere, yaylalara çıkmışlardır. Yaşamın daha elverişli olduğu yerlere, sıcak ve nemden dolayı yüksek yerlerde yaşamını sürdürmüşlerdir. <clears throat> Yine burada e, oklarla ilk yerleşme alanlarında kurulan medeniyetlerin adlarını örnekte gibi yerleştiriniz demiş. Birincisinde e, pardon ikincide İnka'yı örnek vermiş. Birincisinde Maya ve e, Aztekler yine. E, üçte Mısır, dörtte e, Mezopotamya, beşte Hint bölgesi ve altıda Çin'in bölgesi yer almaktadır. Yani ilk yerleşmeler bu bölgede yer almaktadır. E, dönemler var arkadaşlar. Üç önemli dönemimiz yontma taş, cilalı taş, kalkolitik çağ dediğimiz çağlar var. Bunlar insan yaşamı için çok önemli gelişmelerdir. İlk olarak Paleolitik yani yontma taş çağında e, insanlar yaşamını gruplar halinde ve göçebe olarak sürdüren insanoğlu avcılık ve toplayıcılıkla beslenme ihtiyaçlarını karşılıyordu. Bu dönemde tatlı su kaynaklarına yakın mağara ve ağaç kovukları gibi doğal barınakları mesken olarak kullanıyordu. Bu doğal barınaklarda e, ki mağaralarda kalıyorlardı arkadaşlar. Türkiye'de yine Antalya'da Karain'de bulunan, e, Yarımburgaz'da bulunan mağaralar çok önemlidir. İlk insanlık tarihinin e, olduğu mağaralardır. Arkadaşlar insanlar yerleşmeler kurmadan önce mağaralara ve ağaç kovuklarına sığınmışlardır. Yabani hayvanlardan korunabilmek için e, avcılık ve toplayıcılıkla uğraşmışlardır bu dönemlerde. Neolitik yani Cilalı Taş döneminde milattan önce on bin yıllarına denk gelen bu dönemde buzul çağının da sona ermesiyle yerleşik hayata geçen insanlar tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlardı. Yani artık bir ev yapmışlar kendilerine ve yerleşik hayata geçmişler. Tarımla uğraşmaya başlamışlar. İlk meskenlerini yine kerpiç, taş ve kamış gibi doğal malzemeler kullanarak inşa etmişlerdir. Ilıman kuşakta yer alan akarsu ve göl kenarlarında verimli topraklar ilk yerleşik hayatın olduğu yerler olmuştur. Kalkolitik çağda ise tarımla beraber besin kaynaklarının artması, nüfusun da hızlı bir şekilde artmasını sağlamıştır. Artan nüfusa bağlı olarak ilk yerleşmeler köylere dönüşmüştür. Zamanla tarım ve ticaret merkezi haline gelen köylerde yerleşim alanlarının genişlemesiyle ilk şehirler ortaya çıkmaya başlamıştır. İnsanların şehirlerde teşkilatlanmaya başlaması ve güvenlik kaygısıyla şehir devletleri ortaya çıkmıştır. Bu dönemde sur, kale ve tapınaklar da inşa edilmiştir arkadaşlar. Kendilerini koruyabilmek adına Kalkolitik çağ şehirlerin kurulduğu bir dönemdir. Yerleşmeyi etkileyen faktörler iki faktör olarak e, söyleyebiliriz. Birincisi doğal faktörler, ikincisi beşeri faktörlerdir. Doğal faktörler içerisinde iklim, yer şekilleri, su kaynakları, toprak yapısı, bitki örtüsü, kara ve denizlerin dağılışı, doğal afetler gibi. Beşeri faktörler yani insan kaynaklı faktörler ise tarım, sanayi, ticaret, ulaşım, turizm, madencilik, bilim ve teknolojidir. İklimden başlayalım doğal faktörlerden. İklim elemanlarından sıcaklık ve yağış yerleşmeyi etkileyen en önemli faktörlerdendir. İklim şartlarının elverişli olduğu orta kuşak yerleşmelerin en yoğun olduğu alanlardır. Demin de gösterdiğimiz gibi dünya üzerinde ilk yerleşmelerin olduğu bölgeler orta kuşaktır. Yani ne çok sıcak ne de çok soğuk, ılıman bir bölge olduğu için insanlar burayı tercih etmişler. Soğuk iklimin hüküm sürdüğü kutuplara yakın alanlarda, sıcak, nemli ve çok yağışlı ekvator çevresinde, yağışın yetersiz, sıcaklığın fazla olduğu çöllerde yerleşmeler seyrektir. Kutuplarda, çöllerde ve ekvator bölgesinde yerleşmeler seyrektir. Çöller sıcak olduğu için, kutuplar soğuk olduğu için, ekvator çok yağmurlu ve nemli olduğu için insanlar buraları tercih etmiyorlar arkadaşlar.
Bilgi havuzumuz var. Burada da önemli bilgiler var. Dikson Rusya'da Yenisey Nehri'nin Kuzey Buz Denizi'ne döküldüğü yerde kurulmuştur. Bu özelliğiyle Kuzey Kutbu'na en yakın yerleşmedir. Bu bölge zorlu coğrafi koşullara sahip olmasına rağmen zengin yeraltı kaynakları sayesinde yerleşme alanı olarak da tercih edilmiştir. Ust-Nera yine Rusya'da yer alıyor. Dünyanın en soğuk şehirlerinden biridir. Burada sıcaklık zaman zaman eksi elli dereceye, santigrat dereceye ve eksi altmış santigrat dereceye kadar düşebilir. Buna rağmen zengin doğal gaz yataklarına sahip olan Ust-Nera küçük de olsa şehirsel bir yerleşme özelliğine sahiptir. Yani küçük nüanslar olabiliyor tabii orta kuşak dışında. Burada sebeplerini söylüyor zaten. Diyor ki en e, soğuk olduğu bölgede yer alan yerleşmeler genellikle e, madencilikle alakalı insanlar buraya yerleşmiştir diyor. E, zorlu coğrafi koşullarına rağmen zengin yeraltı kaynaklarına sahip mesela Dikson. Ust-Nera'da da doğal gaz yatakları olduğu için insanlar buradan geçimini sağladığı için mecburen buraya yerleşmek zorunda kalıyor. Yani burada çalıştığı için insanlar buraya yerleşiyor dolayısıyla. Yani böyle e, küçük e, nüanslar da olabiliyor, farklılıklar da olabiliyor. Yer şekilleri ise doğal faktörlerden etkileyen faktörlerden ikincisi yer şekilleridir. Yer şekilleri yükseltinin fazla olduğu dağlık ve engebeli alanlarda yerleşme azdır. Engebenin az olduğu düzlük alanlarda ise ekonomik faaliyetler daha uygun olduğundan yerleşmeler fazladır. Ayrıca dağların uzanışı ve bakı durumunda biliyorsunuz kuzey-güney bakı durumu vardı. Bunu anlatmıştık. Kuzey kutup, kuzey yarımkürede yer alıyorsa dağların her zaman güney yamacı daha sıcaktır. Fakat e, güney yarımkürede yer alıyorsa dağların her zaman kuzey yamacı daha sıcaktır. İşte bu farklılıktan dolayı e, örneğin Türkiye'de güney yamaç daha sıcakken kuzey yamaç daha soğuktur. Güney yamaçta karlar hemen erirken kuzey yamaçta kalabiliyor. Güney yamaçta bitki örtüsü hemen yetişebilirken kuzey yamaçta daha seyrektir gibi. Ayrıca dağların uzanışı, bakı durumu da yerleşmeyi etkileyen unsurlardandır diyebiliriz. Himalayalar, Alpler, Kayalık Dağları ve Ant Dağları gibi dünyanın yüksek ve engebeli alanlarında yerleşmeler yine sınırlıdır arkadaşlar, yüksekliğe bağlı olarak. Yine bilgi havuzumuzda La Paz, Bolivya'da yer alıyor. Yerleşme alanlarının sona erdiği en yüksek seviye yerleşme üst sınırına denir. Yerleşme üst sınırının en yüksek olduğu yerlerde yüksek sıcaklık ve nem oranından dolayı ekvatordur. Ekvator bölge ve bu bölgenin yakın çevresinde yerleşmenin yüksekte kurulduğu şehirlerden bazıları. Yani yüksekte kurulan yerleşmelerdir. Ekvatorda yer alıyor. Örneğin Bolivya'da La Paz, Peru'da Cerro de Pasco, yine Meksika'da Mexico, Mexico City, Peru'da La, e, La Rinconada, Ekvator'da, Kolombiya'da bu bölgede yüksek alanlarda kurulmuş, yükseklikleri de yazıyor zaten. Örneğin E, La Paz'da üç bin altı yüz doksan metrede, yine Cerro de Pasco'da dört bin üç yüz seksen metrede, Mexico City'de yine iki bin iki yüz kırk metreye kadar yükseklikte kurulmuştur arkadaşlar. Su kaynakları yine doğal kaynakları etkileyen faktörlerden üçüncüsü. İnsanlar temel ihtiyaçlarını karşılamak ve ekonomik faaliyetlerinde kullanmak için suya ihtiyaç duyarlar. Bu ihtiyaçtan dolayı yerleşmeler çoğunlukla su kaynaklarının yakın olduğu bölgelerde kurulmuştur. Toprak yapısı dördüncüsü, iklim şartlarının elverişli olduğu, tarım ve hayvancılık faaliyetlerine uygun verimli toprakların bulunduğu alanlar tarih boyunca yerleşme alanı olarak tercih edilmiştir. Tarıma uygun olmayan tuzlu çorak topraklar ve bataklık alanlar yerleşmeyi sınırlandırır. Bu özellikteki alanlarda yerleşmeler genellikle seyrektir. Yani bataklık, tuzlu, çorak topraklar da e, tarım yapılamadığı için kullanılmıyor. Dolayısıyla yerleşmeler daha azdır. Kara ve denizlerin dağılışı ise yeryüzünün yaklaşık dörtte üçü sularla kaplıdır. Denizler ve okyanuslar yerleşmeyi sınırlandıran önemli faktördür. Çünkü karaların kapladığı alan güney yarımküreye göre kuzey yarımkürede daha fazladır. Bu nedenle yeryüzündeki yerleşmelerin büyük bir kısmı kuzey yarımkürede yer alır. Yani güney yarımküre ile kıyasladığımızda kuzey yarımkürede daha çok yerleşme var. Karaların fazla olmasından dolayı güney yarımkürede de okyanuslar ve denizler daha fazla olduğu için. Bitki örtüsünün çok gür olduğu ormanlık alanlar yerleşme için elverişli değildir. Gür ormanlar, gür orman alanlarının ekonomik faaliyetleri ve ulaşımı olumsuz etkilemesi yerleşmeyi sınırlandırır. Örneğin tropikal kuşaktaki gür yağmur ormanları, Amazon ve Kongo havzaları bölgesinde yerleşmeler seyrektir. Yerleşmeyi etkileyen beşeri faktörler ise birincisi tarımdır. Yeryüzünde ilk yerleşmeler tarımla başlamıştır. Tarım alanlarına yakın çevresi yeryüzünde yerleşmelerin fazla olduğu alanlardır. Tarımın yanı sıra hayvancılık ve ormancılık da yerleşmeyi etkileyen önemli faktörler arasında yer alır. İkincisi sanayidir. Sanayileşme günümüzde yerleşmeleri etkileyen en önemli bir faktördür. Sanayi devriminden sonra fabrikaların kurulduğu yerler önemli bir çekim merkezi haline gelmiştir. Bu tür yerleşim birimleri hızla büyüyerek gelişmektedir. Yerleşmeyi etkileyen beşeri faktörlerden ulaşım ve turizm de var. Ulaşım, bütün yerleşim birimlerinin kuruluşunda ve büyümesinde etkilidir. Ulaşım koşulları gelişmemiş olan yerlerde yerleşme az iken ulaşımın gelişmiş olduğu yerlerde yerleşme fazladır. Dördüncüsü turizmdir. Yerleşme alanlarının seçiminde ya da bazı yerleşmelerin büyümesine turizmin etkisi fazladır. Turizme bağlı olarak konaklama, eğlence, alışveriş merkezlerinin artması yerleşim biriminin büyümesini sağlamaktadır doğal olarak. Madencilik, bilim ve teknoloji de yerleşmeyi etkiliyor. Madencilik, Kalkolitik çağdan itibaren yerleşim yerinin seçiminde etkili olmaya başlamıştır. Günümüzde bazı yerleşmeler maden çıkarılan alanların yakınında kurulmuştur.
Bilim ve teknoloji, ısıtma sistemlerindeki gelişmeler çok soğuk yerlerde, ulaşım sistemindeki gelişmeler engebeli alanlarda, sulama sistemindeki gelişmeler kurak alanlarda yerleşmelerin kurulmasına sınırlı da olsa olanak sağlamıştır. Günümüzde denizlerin doldurulması da yeni yerleşim sahaları açılmaktadır. Örneğin denizin doldurulmasıyla oluşturulan yapay yerleşim alanı Dubai'de yer almaktadır. Bu da bilim ve teknolojinin ne kadar önemli olduğunu bizlere gösteriyor arkadaşlar.